Voy, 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 voy. Estamos grabando. La conocí en la ciudad del sol, la temperatura caliente, bastante calor. Después de par de botellas me puse mucho mejor. En vez de pedir un beso le dije mami, súbelo, súbelo, bájalo, bájalo, muévelo, muévelo, rapa, pa, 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 súbelo, súbelo, bájalo, bájalo, muévelo, muévelo, rapa, pa, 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 pa. El duro, el duro, ajá. Magic One, One. ¿Con quién? El pequeño. Cógelo, cógelo. El acento era cubano, pero me salió chilena. Los ojos azul como el cielo, con la de una sirena. Le llegamos a La Palma, a cien por la carretera. Dijo que no era casada, nada para la fiera. Si nos escapamos y en mi cama nos quedamos. Tal vez te llame mañana y lo repetimos el fin de semana. Esto no para, esto no para, esto no para, esto no para. Tírale a tus amigas y hacemos rapa party. You a baddie, and girl you bad it. Me gusta pila, dale banda a esos manes. Ahora súbelo, súbelo, bájalo, bájalo, muévelo, muévelo. Rapa, pa, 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 súbelo, súbelo, bájalo, bájalo, muévelo, muévelo. Rapa, pa, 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 pa. La nueva era, el duro, el duro, ajá. Magic One, One. ¿Con quién? El pequeño. Cógelo, cógelo. Esto no para, esto no para, esto no para, esto no para. Tírale a tus amigas y hacemos rapa party. You a baddie, and girl you bad it. Me gusta pila, dale banda a esos manes. Ahora súbelo, súbelo, bájalo, bájalo, muévelo, muévelo. Rapa, pa, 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 pa. Súbelo, súbelo, bájalo, bájalo, muévelo, La nueva era, el duro, yeah, el duro, ajá, Magic One, One. ¿Con quién? El pequeño. Cógelo, cógelo. Mundito en class. Fran J, el monstruo. Ataca Wilson, Mangione. Del norte, del norte. Sigue. Broadway. Ja, yo pensé que tú sabías.
Bravo, bravo. Evet, yeni bir program, yeni bir cumartesi günü sabahından herkese merhaba. Full enerjiyle bugün başladık. Sevgili Didem Hanım bizimle Zumba'da hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Öncelikle sizler de hoş geldiniz programımıza.
Sevgili Burak ve Gamze ile beraber.
Şahane bir enerjiyle başladık sizler sayesinde programımıza. Seyircilerimize de güzel bir enerji olmuştur.
Evet, cumartesi sabahına güzel bir enerjiyle başladık.
Evet, e, sizler Türkiye'de Zumba'ya aynı zamanda da ilham veren bir isimsiniz bence.
Çok teşekkür ederim.
Ben sosyal medyanızda gördüm. Lütfen bakın, gerçekten <laughs> müthiş bir enerji var. Sosyal medyanızda da var bu arada.
Çok teşekkür ederim.
E, evet, Zumba nedir? Birazcık sizden Zumba ile alakalı bilgiler alalım.
Okey, Zumba gördüğünüz gibi çok enerjik, çok eğlenceli bir dans fitness egzersizi.
Hem dans hem fitness'ı içeriyor değil mi?
Evet, genelde dans gibi gözüküyor ama biz egzersiziz. Bir saatte dört yüz beş yüz kalori yaktığımız gördüğünüz gibi dört yüz beş yüz kalori yakarak egzersizin en eğlenceli haliyiz.
Evet, evet, evet. Terlediniz. Evet, evet, evet.
<laughs> Şekil bir A'da gözüktüğü gibi.
Yani müthiş bir kalori yakma, kardiyo yani hani bir de böyle sıkıcı bir kardiyo da değil.
Aynen. Aynen, zaten en önemlisi bu.
Hı hı.
Kalabalıklarımız ve enerjimiz bu sebepten.
Hı hı.
Ee, yirmi beş senelik grup egzersizleri eğitmeniyim ben.
Evet, master eğitmensiniz aynı zamanda ve hı hı.
Evet, evet Zumba'nın Türkiye Master'ıyım. Eğitim veriyorum. Gördüm ki insanlar egzersizin en eğlenceli halini yaparak, bunu düzenli bir şekilde yaparak istedikleri forma kavuşuyorlar.
Evet.
Ama form bir kenara, en çok mental olarak çok iyi geliyor.
Mental. Evet, evet. Müzikle beraber aslında hani ruh, beden, zihin dengesi diyoruz ya her, her zaman hani bunu korumalıyız diyoruz.
Bizim işimiz bu. Zihin beden egzersiziyiz biz.
Değil mi? Evet.
Zumba bir zihin beden egzersizi.
Bir de sürdürülebilir olmuyor bazı sporlar sanki. Hani mesela kardiyo yapmak istiyorum diyor. Başlıyoruz. Her pazartesi vardır ya diyete başladığımız gibi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ee, bir şekilde sıkılıyoruz. Ee, zorlayıcı geliyor.
Aynen. Zaten benim gördüğüm şey de buydu.
Burada baktığında çok keyifli gözüküyor. Zor değil aslında. Herkes de yapabilir mi bilmiyorum. Hani biraz
yediden yetmişe Bir şey diye herkes Zumba yapabilir.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi gerçekten yani bir kere girdikten sonra zaten o ortama girdikten sonra her şey değişiyor. Çok doğru bir şey söylediniz. Önemli olan en önemli şey sporun devamı.
Evet, devamlılık değil mi?
Şimdi devamlılık. Şimdi ben şu andaki çalıştığım kulüpte onuncu seneme giriyorum.
Müthiş.
on senedir, çok teşekkür ederim, pazartesi, çarşamba aynı yerde duran üyem var.
Tebrik ederim bu arada. Evet, evet.
on senedir bir fiil.
Bırakmıyor. Evet.
Diyor ki benim pazartesi, çarşamba dersim var.
Hı hı.
Normalde bu işi çok uzun süredir yapan biri olarak, şimdi insanlar spora pazartesi başlıyorlar. Salı bir toplantı var, yemek var, kaytarıyorlar. Sonra o bir düzene girmiyor. Ama Zumba o kadar eğlenceli ki insanlar devamlı devamlı geliyor. Ve gitmem gerek değil de gitmeden duramam enerjisi var bizde.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, evet. Konsantre olmayı sanki gerektiriyor değil mi? Çünkü anlık sizi takip ediyorlar sanıyorum. Arkanızda sosyal medyasına lütfen bakın Didem Hanım'ın.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Gerçekten mükemmel.
Çok teşekkürler.
Çünkü arkanızda ciddi bir kalabalık ve siz ne yaparsanız aynısını tekrar etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Yani hani bu mesela full time orada olmak demek, anda olmak demek. Yani hayatın belki de bu kadar stresi varken, yoğunluğu varken, yetişmemiz gereken birçok şey varken bir saatte olsa belki bizi her şeyden uzak tutuyorsunuz yani.
Aynen. Aynen.
Hani müthiş bir spor.
Çok farklı mesleklerden insanlar geliyor. Derse girerken, hocam bugün çok stresliyim, toplantım kötü geçti.
Hı hı. Evet.
Dersten sonra hayat güzel hocam ya.
<laughs>
Neden? Çünkü o bir saatte belki çocukluğunda yapmak istediği o dansı, olmak istediği kişi.
Hı hı. Özgürce hareket etmek.
Evet. Herkes dansta Shakira.
Biri bana bakıyor mu, değil mi?
<laughs> Evet.
Biz bir de zaten e, şey toplumdan geliyoruz. Ailelerimizde biliyorsunuz böyle. Hep böyle bir çekinceyle işte usturuplu oturalım, şöyle yapmayalım. Dans ederken bile belki e, baş başa ayna karşısında hani dans ederken bile çekinerek.
Aynen. Evet.
Değil mi? Burada aslında böyle bir özgür olma hali de var. Gerçekten müthiş hareketlerdi. Sizleri bu arada tebrik ediyorum.
Çok güzel.
Hani sizlerin beraber bir takım mısınız bu arada?
Kesinlikle. Zumba eğitmenleri, hepimiz Zumba eğitmenleriyiz.
Evet, gel.
Lisanslı Zumba eğitmenleriyiz hepimiz.
Hayır, çünkü size bakıyorum zaten mükemmel. Size bakıyorum, siz de çok iyi.
Evet.
Size bakıyorum inanılmaz. Beyler de o halde değil mi? Çok tercih ediyor.
Tabii ki bizim zaten patronumuz erkek.
Evet.
Zumba'nın yaratıcısı erkek.
Hı hı.
Şirketimizin kurucuları da erkek. Ee, esasında biz onu da kırdık.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Erkekler dans etmez olayını da kırdık. Çünkü benim sınıfımda gerçekten altmışta var, ellide var, kırkta var, yetmişte var Zumba yapan ve kadın erkek ayırmadan.
Evet. Evet. Evet.
Yani bizde şu yok.
Evet.
Yaşınız, kilonuz, boyunuz hiçbir önemli değil.
Hı hı.
Önemli olan tek şey bir saat girdiğinizde orada mutlu olmanız, deşarj olmanız ve aynı zamanda sporunuzu yapıp çıkmanız.
Hı hı. Hı hı. Bir de şunu hayal ediyorum, İnşallah katılabilirim ben de.
Çok memnun olurum.
Yani çok gerçekten samimiyetle söylüyorum bu arada. Umuyorum çünkü çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, yani şöyle düşünüyorum, mesela bu kadar kalabalıkla beraber böyle bir enerji içerisinde bir kere o toksinleri vücuttan atıyorsun. Ondan sonra hani zihnen hormonlar çalışıyor.
Hormonlarımız çalışıyor.
Hani Ve insanlar mutlu ve gülümsüyor.
Evet.
Yani bunu yaratmak da bu arada manevi açısından olarak da çok keyifli değil mi?
İnanın arabada gelirken aynı şeyi konuştuk. Dediler ki işte öğrencilerimizden her ders sonunda aldığımız övgüler iyi ki var. İyi ki varsın hocam.
Evet.
Sayende depresyon ilacını bıraktım.
Evet.
İyi ki varsın, sayende dört beş kilo verdim.
Hı hı.
Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü kolay bir ülkede yaşamıyoruz.
Çok çok kıymetli.
Bazen bazı şeylerle karşılaşabiliyoruz ve bundan dolayı orada bir saatte insanları hayatlarından alıyoruz.
Çok. Evet.
İçeride bir karnavala sürüklüyoruz esasında. Bu çok muhteşem bir şey.
Evet. Bir Rio gibi.
Bir de demin hormonlar çalışıyor dediğim gibi bizim psikolojimiz mutlu olmak zaten devamlı. Ama aynı zamanda fizyolojik olarak da baktığınızda oksitosin, dopamin, melatonin, serotonin, biz böyle hormonlar salgılıyoruz diye.
Hepsi salgılanıyor.
Bu çok önemli ve ciddi bir şey.
Evet, evet.
Zaten biliyorsunuz mutluluk olan olmayan yerde, e, o mutluluk olan yerde çok daha farklı şeyler olur. Bizim dersimiz tam bir çok daha mutlu.
Çok doğru. Hayat çok daha mutlu devam ediyor. Evet ve her kas grubu sanıyorum çalışıyor, değil mi?
Aynen. Bizim topluluğumuz böyle. Vücudumuzun her yeri çalışıyor.
Gördüm ki yani çalışmayan yer yok gibiydi.
Evet. Evet.
Tebrik ediyorum sizleri bu arada.
Çok teşekkür ederiz.
Böyle baktığınız için ve istikrarla devam ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten de içten samimiyetle.
Zumba'da on altıncı senem.
Evet.
<laughs> Göstermiyorum belki ama çok teşekkür.
Hiç göstermiyorsunuz.
Zumba sayesinde.
Vallahi bebek gibisiniz bu arada.
Çok teşekkür ederim. Siz öylesiniz.
Gerçekten.
Siz.
Teşekkür ederim. O halde son bir tane daha sizden güzel böyle enerji dolu bir dans rica edelim.
Tamamdır. Okey.
Olur mu?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun sizlere de.
Çok sağ olun.
Bate que bate. Bate que bate. Se prendió. Bate que bate. Así. Bate que bate.
Y la rumba se prendió, se prendió, se prendió.
Bate que bate.
Aquí llegué con tu salsa picante.
Bate que bate.
Me gusta el chimichurri encima del aguacate.
Bate que bate.
Tú tienes la sazón, yo tengo tu chocolate.
Bate que bate.
Sírvame el arroz con salsa de tomate.
Un toque de sabor, tú lo sabes combinar. Te tengo una salsita que sé que te va a gustar. Esto sabe delicioso, sabroso. Prepárame algo rico y me da, y me da. Métele sazón, que no pierda el son.
Bátelo, bátelo. ¡Qué sabor, qué sabor!
Métele sazón, que esto es un rumbo.
Bátelo, bátelo. Y la rumba se prendió, se prendió, se prendió.
Bate que bate.
Aquí llegué con tu salsa picante.
Bate que bate.
Me gusta el chimichurri encima del aguacate.
Bate que bate.
Tú tienes la sazón, yo tengo tu chocolate.
Bate que bate.
Sírvame el arroz con salsa de tomate.
Revuélvelo, que tú estás caliente. Revuélvelo, yo sé que tú lo sientes. Revuélvelo, el ritmo que te prende. Muévelo,
Bate, bate, bátelo.
revuélvelo, que tú estás caliente. Revuélvelo, yo sé que tú lo sientes. Revuélvelo, el ritmo que te prende. Muévelo, latino presente.
Ay, qué sabroso este ritmo. La receta perfecta que necesito. Yo como el loco cuando como tu sofrito. Y como tú me dices, dale que yo repito. Dale, tú sabes cómo es. Sube la Mano arriba como la otra vez. Yo quiero postrecito que sea con café. Arrancamos en Cali, vamos pa' R D. Y la rumba se prendió, se prendió, se prendió.
Bate que bate.
Aquí llegué con tu salsa picante.
Bate que bate.
Me gusta el chimichurri encima del aguacate.
Bate que bate.
Tú tienes la sazón, yo tengo tu chocolate.
Bate que bate.
Sírvame el arroz con salsa de tomate.
Revuélvelo, que tú estás caliente. Revuélvelo. Yo sé que tú lo sientes. Revuélvelo. El ritmo que te prende. Muévelo.
Bate, bate, bátelo.
Revuélvelo, que tú estás caliente. Revuélvelo. Yo sé que tú lo sientes. Revuélvelo. El ritmo que te prende. Muévelo.
Que te prende, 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 que te prende. ¿Cómo fue? Tengo el ritmo. ¡Ay! Que te prende, que te prende.
Bravo.